Çok kızacaklar.
Biliyorum ama buna mecburuz.
Seni yalnız bırakmam.
Ne diyorsun abi sen, bir şey mi oldu?
Babanızın durumundan sizi kurtarmam pek mümkün görünmüyor.
Bana onu getir.
Tek istediğim sen yanımda ol, ben senin yanında olayım. Hepsi bu.
Umarım senin son görüşün olur. Abi.
Evet arkadaşlar. Hayat biz planlar yaparken başımıza gelenlerdir.
Çıt, çıt, çıt.
Sussana lan!
Ben şimdi susayım, mahkemede konuşuruz.
Sen gerçekten çok iyi birisin. Asla abin gibi değilsin.
Karar. Sanık Bekir Yıldırım'ın.
Avukat.
Nereye gidiyorsun? Çıkarsana beni buradan!
Irmak, Aylin nerede?
Kara Tahta Çarşamba günü TRT 1'de.